Sağ olun. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Sayın Başkanım, Soma Elektrik Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi'nin çok değerli emekçileri, değerli kamu emekçisi olan ve kamuda toplu sözleşmeyle görev yapan, görevlerini layıkıyla yapan, yıllardır alınlarının teriyle evlerine ekmek götüren ve belki de Türkiye'nin en karlı işletmelerinden, en çok istihdam yaratan işletmelerinden ve en stratejik kurumlarından birinde çalışan değerli emekçi kardeşlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün belki son 20 yılın en çetin kışlarından bir tanesi yaşanıyor Soma'da. Akhisar'la Balıkesir arasındaki yol kapalı. İstanbul-İzmir yolu Soma'dan akıyor ve Türkiye'nin iki büyük şehri arasında gelip geçenler bu santrale bakarak geçiyorlar ve ilgilerini çekiyor. Belki ilk kez buradan geçiyorlar. Bu santral son derece önemli bir konumdadır. Başta stratejik önemi vardır. Soma'ya istihdam yönünden katkısı vardır. Burada çok kişiye ekmek veriyor ama bunun yanında örneğin Soma'nın kamyoncularına da ekmek sağlıyor burası. Ve bu santral özelleştirildiği takdirde ilk önce buradaki kişiler, şu andaki toplu sözleşmeli kamu işçisi olan kişiler buradaki özlük haklarını kaybedecekler, işlerini kaybedecekler. Ama sadece onunla kalmayacak. Soma'nın esnafı büyük bir kayba uğrayacak. Yine bununla kalmayacak. Örneğin Soma'nın taşıma kooperatifi artık bu santrale kömür taşıyamayacak. Çünkü dünya devi, uluslararası ölçekte yapılacak olan bir ihaleyle dünya devi lojistik şirketleri gelecek ve buradaki ihaledeki taşımayı onlar yapacak. Söylemek istediğimiz şu: ateş düştüğü yeri yakıyor ama burası özelleştirilirse sadece bu emekçilerin ocağına ateş düşmeyecek. Burası özelleştirildiğinde Soma'ya ateş düşecek. Zaten 14 Mayıs, 13 Mayıs günü yaşadıklarımızdan sonra Soma'ya ateş düştü. Yüreğimizde şehitlerimizin acısı bir yandan yanıyor. Ama maden ocakları kapandıkça ve baştan beri söylediğimiz gibi güvenlik tedbirleri hızla alınıp devlet elinden buraların işletilmesi sağlanmadıktan sonra şu anda Soma'da ciddi bir istihdam sorunu var. Esnafta ciddi bir problem var. Devletin bir an önce bu rödovans ihalelerini iptal edip kamu eliyle bu madenleri işletip Soma'da işsiz kalan kardeşlerimizi de derhal kamu işçisi olarak işe alması beklenirken Şimdi SEAŞ'taki kardeşlerimizin işsiz kalması söz konusu. Bu durumda şunu çok net söylüyoruz. Bu işin siyaseti olmaz. Bu iş ekmek meselesi. Elbette hiçbir şey siyaseti konusunun dışında değildir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem bu stratejik kurumları özelleştirmeyeceğimizi, hem bütün madenleri devlet eliyle işleteceğimizi ve bütün madencileri sendikalı kamu emekçisi olarak işe alacağımızı vaat ettik. Bu vaatte bulunmayanlar, Soma'daki madenleri rödevansla işletenler, SEAŞ'ın özelleştirmesini söyleyenler, ama onlar da bir söz verdiler. Dediler ki Soma'nın özel durumundan gereği dolayı SEAŞ'ı özelleştirmesini uzunca bir süre öteleyeceğiz. Altına 3 partiden 10 milletvekili söz verdik, imza attık. Soma'daki iktidar partisinden belediye başkanı imza attı. Ana muhalefet partisi imza attı. Milliyetçi Hareket Partisi imza attı. Soma'daki bütün esnaf kuruluşları, Soma'daki tüm sivil toplum örgütleri bu talebi söyledi. İktidar partisi söz verdi. Ama bir baktık 4 tane firma ihaleye giriyor şimdi. Bu sözün tutulması lazım. Soma'nın böyle bir yüke daha kaldıracak gücü yok. Biz özelleştirmenin bizatihi kendisine karşıyız. Ama AKP'yi verdiği sözün arkasında durmaya ve hiç değilse 2 yıllığına 3 yıllığına bunun ötelenmesini, verdiği sözü tutmaya çağırıyoruz. Hiç değilse böylesine stratejik bir kurumun özelleştirilip özelleştirilmeyeceğini önümüzdeki Haziran seçimlerinden sonraya bırakmak zorundalar. Bunlar Soma'ya ve Türkiye kamuoyuna karşı borçlarıdır, söz verdiler. Buraya gelmiş milletvekilleri açıklamalarda bulunmuşlar. O açıklamalardan dolayı memnuniyet duyuyoruz. Ama söz uçuyor, yazı kalıyor. Bizim gördüğümüz yazı 4 tane firmanın buraya teklif vermek üzere dosya aldığı ve ihale sürecinin başlatıldığıdır. Derhal bu ihale iptal edilmeli ve en azından seçimlere kadar, yani Somalılar kendi iradelerini koyana kadar bu ötelenmelidir.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
2014 büyük acılar ve büyük dersler çıkardığımız bir yıl oldu. 2014 bitiyor bugün. Ama 2014'ten geriye ne kaldı dersek, devletin olmadığı, özel sektörün işlettiği yerlerde iş güvenliğinin olamayacağı, Dünyanın en büyük iş kazası, ardından işsiz kalan binlerce işçi kaldı. Ama hafızalarımızda bir şey daha kaldı. Bir direniş öyküsü kaldı. Bu santralin hemen yanına 6000 tane zeytin ağacının üzerine bir santral daha yapmak istediler. Bakın, biz bu santralin özelleştirilmesine karşıyız. İkinci bir santralin 6000 zeytinin üzerine yapılmasına karşı çıktık. Yapacaksanız daha uygun bir yer belirleyin dedik. Dinlemediler. Recai Berber denen bu toprakların evladı olan birisi masaya vurdu. Toplantıda başkanımızın da olduğu. Kolin oraya o santrali yapacak dedi. Biz de dedik ki hukuk varsa, bu köylünün direnci varsa, bu Somalıların direnci varsa o santral oraya yapılmayacak. O ağaçlara sahip çıktık. Bir gün hukuku hiçe sayarak, Atatürk'ün milletin efendisi dediği köylüleri yere yatırarak, darp ederek o ağaçları kestiler. Ama büyük bir ortak vicdan buna karşı çıktı. Hukuk karşı çıktı. Önce yürütme durdu. Şimdi de iptal edildi. Bugün bütün Türkiye'nin ve dünyanın onlardan direnmeyi öğrendiği Yırca köylüleri aramızda. Muhtarımız burada. Ben onların önünde, Yırca'nın bu güzel kadınlarının önünde, Yırca'nın bu güzel insanlarının önünde saygıyla eğiliyorum. Onlar bugün buradaki direnişe destek vermeye geldiler.
Evet. Evet. Direnişin simgesi Yırca köylüsü. Direnişin simgesi Yırca köylüsü. Direnişin simgesi Yırca köylüsü.
Bugün Yırca köyünde bu direnişe destek vermek için bir anons yapıldı ve Yırcalılar koşup buraya geldiler. Çünkü onlar o gün de söylediler, bugün de buradan hep birlikte söylüyoruz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Size buradan söz veriyoruz. Bakan bugün açıklama yapmış. Recai Berber açıklama yapmış. Kanımızın son damlasına kadar, son nefesimize kadar bir, Yırca'ya o santrali yaptırmamak için nereye yapacaksanız yapın ama Yırca'ya yapamayacaksınız, direneceğiz.
Evet.
İki, bu santrali özelleştirmeye kalkmayın. Önce bizim cesetimizi siner, sonra bu santrale girersiniz.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Recai Berber kimden güç alıyorsa oraya o santral tekrar yapılacak diyor. Burasının özelleştirilmesine, ötelenmesine dahi karşı çıktı. Söz verdiler. Bize hak veriyorlar Yırca'da olduğu gibi ama büyük şirketlere yol veriyorlar. Şirketin önündeki engelleri Yırca'da kaymakam açmıştır.
Evet.
Yırca'da jandarma komutanı açmıştır. Yırca'da Manisa valisi açmıştır.
Evet.
Şimdi SEAŞ'ın özelleştirilmesine biz direnirken yine bize hak verip birilerine yol verenlere söylüyoruz. Sizin kiminle işbirliği yaptığınızın farkındayız. SEAŞ'a verdiğiniz sözü tutmamaya kalkarsanız, bu SEAŞ işçisini kazıklamaya kalkar, aldatmaya kalkarsanız iki elimiz yapanızdadır, alnınızı karışlarız.
Bizi satanı bize satarız. Bizi satanı bize satarız. Bizi satanı bize satarız.
Recai Berber'i ve AKP milletvekillerini uyarıyorum. Eğer SEAŞ'a verilen söz tutulmazsa biz burada Yırca'da gördüğünüz büyük direnişin bir benzerini Manisa'da, Soma'da, SEAŞ'ın önünde bu direniş çadırında yeniden örgütleyeceğiz. Sendikamızın yanındayız. Kendinizi büyük, onları küçük görmeyin. Kaf Dağı'nda görüyorsunuz, karınca gibi ezeriz diyorsunuz. O karıncanın kardeşi var. O da Soma halkıdır, Manisa halkıdır.
Soma'ya verilen söze tutulsun. Soma'ya verilen söze tutulsun. Soma'ya verilen söze tutulsun.
Muhtarım sen bir şeyler söylersen buyur. Yırca direnişin simgesi.
Bir saniye. Sayın Vekilim, geçenlerde bir zeytin dikme töreni vardı. Bu törende şöyle bir konuşma oldu.
Evet.
Dediler ki zeytini savunanlar, zeytin için mücadele veren Manisa milletvekillerini biz burada göremiyoruz. Hani nerede bu milletvekilleri dediler. Biz de bu santralı aynı yerine yapacak mısınız dediğimde biz bu santralı aynı yerine yapacağız dediler. Bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi enerji ve zeytin birbiriyle çelişen iki şey gibi gösteriliyor. Bütün Türkiye kamuoyuna sanki zeytini Yırca'ya dikiyormuş gibi gösterdiler. 15 kilometre ötede dağın eteğine diktiler. 60 bin zeytin dikeceğiz dediler. Söyledikleri 60 bin tane zeytindi. O gün 6 tane zeytini kameraların önünde diktiler. Toplam 150 tane de zeytin fidanı vardı orada. Onlara şunu söylüyoruz çok net.
Vatandaşın aklıyla alay etmesinler. Biz kimin ne olduğunu biliyoruz.
Evet.
Onlara şunu sorarız. Siz orada Kolin firmasının parasıyla o milletin efendisine kelepçe vuran, bu köylü amcamın bak burada alnını yaran, bu köylü teyzemleri ablamları yerlerde süründüren Kolin firmasından el sıkışmaya, kol kola girmeye, onların arabalarıyla havaalanından buralara gelmeye utanmayanlara şunu söylüyoruz. Biz o Kolin firmasının diktiği 150 tane zeytinle çevreci olmadık. Yırca'da gecenin üçünde bu köylüler yere yatırılırken köylünün yanında olmayan AKP'liler Yırca'nın koltuğunun altında çevrecilik taslamasın. Adamsalar Yırca'ya sahip çıksınlar.
Herkesin yeni yılını kutlarım. Umarım 2015 bu acıların, benzer acıların yaşanmayacağı bir yıl olur. Kendi konumuzla ilgili bir şey söylemek isterim kısaca ve net. Son günlerde bazı sivil toplum örgütlerinin imzasıyla basında ilan şeklinde açıklamalar var. Soma'dan sanırım 2 veya 3 başta SH olmak üzere, esnaf sanatkar odalar olmak üzere.
Maden İş Sendikası.
Evet, içinde yoktu bu söylemin. Kolin'in zeytin sevgisi bu 6000 ağacı katlettikten sonra mı aklına geldi? Daha önceleri neredeymiş akılları? Madem bu proje 60 bin fidan dikeceklermiş, bunları kesmeden önce bunlar düşünselerdi, uygun bir yerlere dikselerdi. Bir de şunu söyleyeceğim. Son günlerde 3000 rakamından çok bahsediyor bu şirket. Bu 3000 rakamı şudur arkadaşlar. Madende işten çıkarılan işçilerdir 3000. Bu yeni yapılacak santralda onlara adeta göz kırpmaktadır ama burada 3000 kişi asla ve asla istihdam edilmeyecektir. Bu santral yapılsa bile Soma halkına özellikle bizi pek dinlemiyor Somalılar.
Evet.
Bu santral yapılırsa burada çalışacak eleman sayısı ÇED raporundan aldığım rakamdır. 250'dir arkadaşlar. Net 250. İnşaat aşamasında belki 1000-1200 kişi çalışabilir. Bir yıl, 2 yıl, 2,5 yıl en çok. Ama ondan sonra burada çalışacak eleman sayısı net 250'dir. Maden diyorlar, maden. Bize madenin açık ocak olduğu söylendi. Oysa bu madenin %30'u eğer santral yapılırsa %30'u kapalı olacaktır. Ve burada çalışacak kişi sayısı da bini geçmeyecektir. Söylenen 3000 rakamları yalandır. Bir de bu sivil toplum örgütlerine şunu söylerim.
Neden bu 3000 kişinin 3000 kişi hiç ağızlarına almıyorlar? Neden bunların işe geri dönüşleri ilgili bir projelerini ortaya koymuyorlar? Neden bunu hep kolinin üstüne atıyorlar? Bu 3000 madenci bir şekilde işlerine geri dönmesi lazım. Ama bunu devlet yapar ama başkası yapar. Neden bunu sık sık kullanıyorlar? Bu şirkete ve bu sivil toplum örgütlerine bu soruyu sormak isterim. Teşekkür ederim.
Birleşe! Birleşe!